Mübaşir Efendi çağır bakalım birinci duruşmanın taraflarını. Mübaşir Efendi o ne hal yahu?
Affedersiniz efendim, ben de dedim ama bu kadın dinlemiyor. Üstünüz çok kirlenmiş, verin yıkayayım diyor.
Şincik bitiyor hakim bey.
E, şey hakim bey, e, sakın bana da kalk demeyin. Benim de eteğimi yıkıyor.
Hoppala, bu ne biçim duruşma yahu? Kim davalı kim davacı bu duruşmada?
Davacı benim hakim bey. Bu kadından boşanmak istiyorum.
Ya niye boşanmak istiyorsun bakalım?
Bu kadın hep böyledir hakim bey. Beni cümle aleme rezil rüsva etti.
Kızım bırak şu çamaşırı da yerine geç. Bak kocan senden boşanmak istiyormuş. Sen ne diyorsun?
E, ben bilmem, kocam bilir.
Nasıl rezil etti bu kadın seni evladım?
Bu kadın yüzünden mesleğimi yapamıyorum hakim bey. Buna annesi öğretmiş. Kocam veli nimetindir. Ona hizmet edeceksin diye. İşte bu yüzden ben mesleğimi yapamıyorum.
Niye yapamıyorsun mesleğini?
Anlatamam hakim bey. Hadi ben işe gidiyorum.
Tamam dur anam, dur, dur hele, dur, dur, dur.
Ya bırak Allah Allah, manyak mısın nesin ya? Ben işe gidiyorum dedimse devlet dairesine gitmiyorum herhalde değil mi?
Anam kirli paslı gitmeyesin. Dur, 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 dur montunu al, montunu.
Evet tövbe.
Hüsam!
Ne?
Hüsam, anam al bak üşürsün, al şunu giy sırtına. Hadi anam benim, hadi.
Hadi be, hadi be. Aa, hadi dön eve sen bakalım be.
Aa, ayakkabılarım da kirlenmiş, bak şunları da.
Ya Allah'ım yarabbim ya Allah Allah. Bana bak benim kafamı bozma. Hadi git hemen.
Ya giyeydin anam.
Bayağı zengin bir eve benziyor. Oğlum Hüsam bu gece yaşadı.
Hüsam!
Ya! Ulan sen neredesin burada?
Lan kazağını giymeden çıktın. Gece gece üşüteceksin sokaklarda.
Ulan sen manyak mısın karı? Çabuk git ha.
Gel şöyle gel, gel.
Ya sen bırak eve git hadi.
Ne ya? Allah Allah! Niye böyle yapıyorsun anlamıyorum ki. Ana karıya bak, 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 bak.
Oh!
Ne pis karı görüyor musun?
Ulan sen ne karışıyorsun? Bırak sen ne karışıyorsun el alemin tabağına ya? Hadi sen eve git.
Yahu böyle bırakılır mı? Hiç şunları bir yıkayıvereyim, dur.
Allah Allah! Bu ses de ne acaba?
Ne pis karılar var ya, Allah Allah.
Ya Allah Allah sen evine gitsene. Sana ne el alemin evinin pisliğinden hadi.
Yahu olur mu? İnsan böyle bırakır da yatar mı ya? Ne karılar var ya, Allah Allah.
Tüh Allah'ım yarabbim ya. Ya, bana bak yapma ya. Çalıştırma ya.
Çekil, çekil oradan, çekil.
Ya ya çalış ya.
Kaldır ayaklarını, kaldır, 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 kaldır.
Allah'ım yarabbim ya. Ya yapma. Şişt, bana bak bırak çalıştırma şunu ya. Şimdi uyanacaklar ya.
Sami! Sami kalk! Sami kalk, evde biri var.
Ulan gece yarısı süpürgeyi mi çalıştırdın hanım?
Ay sen manyak mısın, görmüyor musun ben buradayım.
E kim çalıştırdı süpürgeyi o zaman?
İşte ben de onu diyorum, hırsız mı girdi acaba?
Ya hırsız bile olsa Guinness Rekorlar kitabına girecek kadar salaktır herhalde.
Kalk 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 bakalım, kalk.
Estağfurullah. Ya Allah aşkına şimdi, şimdi siz ne yapıyorsunuz burada ya?
Ya temizliyorum ya. Karı bırakmış buraları, pis yatmış.
Hanım kim bunlar ya?
Ay ben nereden bileyim?
Ayıp anam, ayıp, böyle pis bırakılır da yatılır mı hiç ya?
Hemen polisi ara.
Dur, dur, dur hele, dur, dur, dur bir temizleyeyim, gel.
Çek çek çek.
Amirim, belirtilen adrese geldik. Şahısları suçüstü yakaladık ama sanırım biraz gecikeceğiz. Şey, üniformalarımız yıkanıyor da.
Pis karılar, pis, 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 pis anam.
Ay yeter kızım, bitmedi mi hala? Gereği düşünüldü diyeceğim. Diyemiyorum bu halde.
Dur hele, şimdi bitti. Bir suda duruladım mı tamamdır.
Görüyorsunuz hakim bey, bu kadın yüzünden işimi yapamaz oldum. E, lütfen boşayın beni.
Hay Allah. Gereği düşünülemedi vallahi.
Düşünün anam, düşünün, düşünün. Gereğini düşünün. Mini minnacık kızları daha küçücük yaşlarında okutmazsanız, büyüyene kadar hep erkeğin kölesi gibi görürseniz, koskoca bakanınız bile dış geziye karısını götürmesinin sebebini çamaşır yıkaması olarak açıklarsa, siz Türk kadınından daha ne beklersiniz? Hele bir düşünün bakalım. Düşün, düşün.
Bu durumda kemküm edilmesine karar verilmiştir.
Kendimden kaçan yarim keskin bıçak. Nerede bende o yürek yardan cayacak. Kendimden.